Ve yarışma başladı bakalım. Trabzon'da 2021'de geleneksel yüzme yarışmasında şampiyon kim olacak? İnanılmaz bir mücadele başladı. Kıran kırana. Doruk'ta artık sona doğru geliyor. İnanılmaz bir mücadele. Kazanan ve evet. Kazanan belli oldu. Evet, iyi. Ördek yakalamaya doğru ilerliyorlar. Her yıl geleneksel yapılan ördeğimiz de şu an kaçmaya başladı. Bakalım ördeği kim yakalayacak? Evet, 2021 geleneksel ördek yakalama yarışmamızın kazanı. İlk yarışmacımız geliyor, bakalım nasıl yapacak? İnanılmaz. İnanılmaz bir düşüşle. Bakalım neler yapacak? Çok yaklaştı ama yarabbi. Bayrak gelecek mi? Olmadı. Maalesef olmadı. Ve Allah! Benim de gerçekten gelecek mi? İnsan bir taklayla bitirdi. Gelir. Maalesef gerçekten yine içimiz ilerliyor. Bakalım Mehmet Ali.
Hadi Mehmet Ali.
Bizi beklemeden koşmaya başladı.
Hadi oğlum.
Gidiyor, gidiyor. 2021 Red Bull.
Bravo Yunus, bravo. 10 bin lirayı ne yapacağım? Hadi protokole çıkalım.
Yunus Emre Kul bayrağını teslim ediyor. Bir kocaman alkış gelsin kendilerine.
Takdim ediyor. Bir tam altın. Ve kocaman alkış gelsin. Teşekkür ediyoruz ve işte bu kupa ömür boyu kendisinde olacak ve gördükçe bizleri hatırlayacak.
Ben de Trabzon Limanı'nda çalışıyorum. Böyle bir etkinliği gördüm internette. Ben de linkine başvurdum işte, kayıtlar falan. Dün akşam zaten oldu. Bugün de iş çıkışı gelip şansımı denemek istemiştim. Güzel bir etkinlik oldu. Bundan sponsorlar için de teşekkür ederiz. Böyle etkinliklerin devamını dileriz. Güzel oluyor yani gençler için de. İlk denememde aldım. Bayağı heyecanlıydım. 50'ye kadar 51. sıradaydım. 50'ye 51'e geleceğini tahmin etmemiştim. Ama şükür işte biz aldık bayrağımızı. Mutluyum, heyecanlıyım bayağı da.
Ben teşekkür ediyoruz. Günümüze neşe kattılar.